Araba dolusu başlık istemiş.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy.
Vay.
Ruhumda sızı.
En derin duygularımla seni seviyorum.
Ben de sana karşı boş değilim abi.
Dolanır başım dolanır.
Suratı bebek gibi, altı göbek gibi.
Ben bebek gibi ya.
Vallahi yakışıklısın, yemin ederim. Buraya kelleyi kes.
Kurban gelir payın yoktur, haftan vardır ayın yoktur. Gözlerin aklım aldı. Dost dosta kuyu kazar da kime güveneceksin?
Ben bugün yedek kulübesinde kaldım.
Konuştu.
Yerini bulmuşken konuşayım abi şimdi. <laughs> Şarkı söyleyemiyorum, edemiyorum.
Gelme biye, küsüm siye, gelme biye.
İbo Show yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.